Selam. Size demiştim sandalye çekeceğim diye. Ha. Bunu okula kapanmadan çarşamba günü almıştım. Böyle kapanıyor. Ben demiştim. Bize osuruk sesi çıkartan buydu. Hı. Hı. Böyle açın. Aha. Böyle bir şey. Oturun. Böyle ayaklar. Ayaklar böyle kapanıyor. Sadece şuradan tutmanız yeter. Kapatması için şuradan. Bir tutuyorsunuz. Dınk. Bunu 100 TL demişti. 50'ye anlaştık. Annem almış bunu. Şimdi de annemin. Ben almadığımda. Ha böyle. Şuradan. Bunu yutmuş. Aha. Ha. Böyle. Buna getirin. Ha. Böyle bir şey. Ortasını delersin. Altına tas koyarsın. Otur otur sıçarsın. <laughs> Çok komik olurdu. Otur. Hı. Böyle koyuyorsun ellerini. Böyle. Şimdi geldik en sevdiğim kısma. Akıl saat niye çekmiyorsun diyor salam. Şarj aleti kırıldı. Size çekmiştim şarj aleti. Dandik bir şeymiş. Kırıldı. Bakın. Şimdi bant şöyle yapıyoruz. Bantı şuradan tekerleri zorluyor da. Şöyle kapatıyorum. Aha.
Aha. Tam tutuyorsunuz. Bunu da tutuyorsunuz. Şuradan çekiyorsunuz. Aha. Bakın bant geldi. Bak. Bakın. Bant bile geldi. Şöyle bir göstereyim. Akıllı kumanda. Çaz. Saat. Açılmıyor. Bakın şarjı var ama açılmıyor. Bakın uzun süre tuttum. Çok kez tuttum. Hadi açıl ya. Bakın hiç ışık geliyor değil mi? Bakın tam şeyini tuttum. Ew. Haydi size bir tane kitap göstereceğim. Onun şeyini bilin hangi ait oldu. Tamam. Hadi bunu bilin. Hadi. Hadi siz bunu bilirsiniz. Şöyle size şunun gibi çizgi şöyle bakar. Hadi bunu da bilin. Ha, sıradaki kitap bu. Size varsa iyi olur. Bakın sınıf. Beceri temeller testi. Ki görüşürüz.